Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir çikolatalı kraker. Nasıl isterseniz size güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Pratik, rahat bir şekilde yapabildiğiniz. Daha önceden de krakerli çikolataları kullanarak çok güzel desenler, şekiller verdik. Kanalımızda videosu bulunuyor. Oynatma listesinden yılbaşına özel olarak şekilde derlediğimiz kısımdan bakabilirsiniz kanalımıza. Şöyle çubuk kraker kullanacağız. Bonibon şeker veya badem şekeri de kullanabilirsiniz. Krakerler ve şöyle hemen göstereyim. Damla çikolata ben kullanacağım. Erimesi için hemen ocağa aldım. Genellikle suya temas etmemesine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eritirken suyun altında hemen şunu bir saniye göstereyim. Hemen demliğin içerisine suyumuzu ekliyoruz. Üzerine de suya değmeyecek şekilde şu kabımızı ekliyoruz. Ve bunu erimeye bırakıyoruz. Eridikten sonra hemen krakerlerimizi küçük küçük parçalar haline getirip şöyle güzel mi güzel bir şekilde sunumluklarımızı hazırlayacağız. Hemen şu bitmiş olanları ben size göstereyim. Bunun için kağıt olan sunum kağıtlarını kullandık. Bunun için silikonları da kullanabilirsiniz. Kendinize kalmış bir şey. Hemen ellerimi temizleyeyim. Devam edelim. Şöyle benim kullandığım kağıtlar genellikle büyük oldu. Şöyle bitmiş halde, sunum halinde böyle sunumluklar hazırlayabilirsiniz. Özellikle kahvenin yanında çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dolapta bekletiyoruz. Biraz 1-2 saat zaten kendini toparladıktan sonra dışarı çıkartıp servisini rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bonibon şeker tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü daha rahat yiyilebiliyor. Badem şekeri biraz sert <laughs> olduğunda. O yüzden bonibon şekerleri size göstermek istedim. Şöyle bunu hemen kenara alayım. Kamera açımızı düzenleyelim. Şurada hemen damla çikolatalarımın erimesini bekliyorum. Herhangi bir çikolatadan da yapabilirsiniz. Benim elimde damla çikolatalar olduğu için bunu hemen yaptım. Su kaynadığı zaman zaten hemen çabuk erimeye başlayacak. Şimdi hafiften de erimeye başladı. Kullanacağım kağıtlar bu sefer kullanacaklarım biraz daha küçük. Daha böyle mini mini kaplara yapmak istiyorum. Hemen bunları da açayım. Bunları rahat bir şekilde bütün marketlerde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Pasta malzemesi pastacılarda da rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Paket halinde alabilirsiniz. Şunları hemen şu köşeye alacağım ki krakerlerimizi hemen ben parçalar haline getireyim çikolatamız eriyene kadar. Hemen bir yandan da çikolatayı çeviriyorum. Erimeye başladı bile. Bazen çok çabuk erirken bazen de zaman olarak bekletebiliyor.
Çubuk krakerlerimizi yerine farklı krakerler de kullanabilirsiniz ama biraz şöyle küçük parçalar haline getirebilirsiniz. Daha büyük halde yapabilirsiniz ama hem sunum aşamasında hem de şekil verirken biraz zor olduğu için ben şöyle küçük parçacık haline genelde getiriyorum. Hemen şunları parçalıyoruz. Çikolatanıza göre krakerlerinizi yapabilirsiniz. Kraker veya çikolatanın fazla olup olmaması önemli değil. Yeter ki zaten dolapta hemen soğuduğunda toparlanabiliyor. Bir ölçüsü yok, o yüzden hani krakeri bu kadar kullanın veya çikolatayı bu kadar kullanın diyemeyeceğim. İçerisine ne kadar atarsanız o kadar da hemen şekil alabiliyor. Hemen şu kısımları da parçalayayım. Çikolatamız erimeye başladı. Yerini hemen zaten erittim. Rahat bir şekilde olduğu için içerisine şöyle bazen kraker parçacıkları da oluyor. Aynı kabı kullandığım için daha size göstermek için yaptıklarımı. Hemen şunları da yapalım. Fiyonkla da yapabilirsiniz. Fiyonk kraker veya balık krakerden de yapabilirsiniz. Daha şekilli olmasını isterseniz de güzel ve farklı olabilir. Bunu da hemen şöyle son aşamasına getirelim. Çikolatamız eridi. Hemen içerisine atacağım. Güzel bir şekilde karıştırıp kağıt olan parçacıklarımızın kaplarımızın içerisine ekleyeceğim. Şöyle bir kez daha çikolatamı karıştırayım. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an erimiş bir halde. Şu parçacık olanları hafif hafif şöyle göstereyim. Biraz daha ezmek istiyorum. Tam kıvamlı, güzel, akışkan bir çikolata elde etmek istiyorum. Kaşığımla da hafif hafif eziyorum. Ocağımın altını kapatabilirim artık. Hemen içerisine şimdi krakerimizi de ekleyelim. İstediğiniz kabın içerisinde erittikten sonra o kabın içerisine bence dökün arkadaşlar. Sonradan farklı bir kaba alıp veya kraker de oradan oraya, oradan oraya çikolatalarda kayıp olur. <laughs> Çikolatalarınız hani zarar görmesin veya israf olmasın diye aynı kabın içerisinde hemen güzel bir şekilde karıştırın. Daha sonra sunum yapacaklarınız kabların içerisine güzelce yerleştirin. Şöyle iyice bütün krakerlerimin içi çikolata dolgusunu alana kadar güzel bir şekilde çeviriyorum.
Bittikten sonra kablarımı alıyorum. Kablarımın içerisini istediğim şekilde dolduruyoruz. Şöyle. Diğerlerini de hafif ekleyelim. Bütün şöyle kabım küçük olduğu için içerisinin tamamen hepsinin dolmasını istiyorum. Bittikten sonra getiriyorum hemen bonbon şekerlerinden istediğiniz ölçüde ekleyebiliyorsunuz. Şöyle her bir renginden 3 tane ben ekledim küçük kabım için. Soğuduktan sonra zaten kabın içerisinden çıkartıp hemen sunumluklarımızı hazırlayabiliyoruz. Eğer elim <laughs> temiz olsun, çikolata bulaşmasın diyorsanız da böyle kağıtlarla da servis yapabilirsiniz. O yüzden kağıtlarda servis yapınca da daha güzel oluyor sunum aşamasında. Hemen şu kısımda doldurduktan sonra hemen üzerine bonibon şekerlerimizi ekliyorum. Aynı şekilde diğerlerini de hemen ben ekleyip devam edeceğim. Şu ellerimi temizleyeyim. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle devam edeceğiz. Dolapta bekletiyoruz. Soğuduktan sonra rahat bir şekilde şöyle sunumluklarımız hazırlanmış ve rahat bir şekilde tüketimi olmuş oluyor. Ben kalanları devam edeceğim videonun sonunda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.